Mensupları ve değerli meslektaşlar. Bugün eş zamanlı yetmiş yedi Mali Müşavirler Odası olarak meslektaşlarımızın artan iş yükleri, mesleki sorunlarımıza çözüm talep etmek için toplanmış bulunmaktayız. Meslektaşlarımız pandemide ve depremde kamu giderlerinin finans kaynağı olan vergi gelirlerinin aksamaması ve firmaların faaliyetlerini sürdürüle, sürdürebilmeleri için yaşamlarını tehlikeye attı ve yaşamlarını kaybettiler. Ama artık meslektaşlarımızı kaybetmek istemiyoruz. Sistemsel sorunlar, artan iş yükü ve angaryalardan dolayı nefes almakta güçlük çekiyoruz. Çok teşekkürler. İyi ki varsınız, iyi ki meslektaşsınız arkadaşlar.